Tarihin en korkulan hükümdarlarından biri olan Hülâgû Han'ın Arap liderlere karşı söylediği tüyler ürperten sözler neymiş, gelin bir bakalım. Hiç şüphe yoktur ki biz Tanrı'nın yeryüzündeki askerleriyiz. Kendisi gazabına uğratmak istediği kimselerin üzerine bizi gönderir. Hadiseler size ibret ve sözümüz size nasihat olsun. Nice kimseleri yok ettik. Nice çocukları atasız bıraktık. Yeryüzünün üstünü değiştirdik ve alt üst ettik. Size kaçmak var, bizde ise kaçanları yakalamak var. Sizin için bizim kılıcımızdan kurtulmak yoktur. Siz nerede bulunursanız bulunun, oklarımız size yetişir. Atlarımız her attan ziyade koşar ve oklarımız bütün siperleri deler. Kılıcımız indiği yere yıldırım gibi iner, akıllarımız dağlar gibi sağlamdır. Sayımız ise kumlar kadar çoktur. Bizden aman dileyen selamete erer. Bizimle savaşa yeltenenler sonunda pişman olurlar. Siz bize kafir diyorsunuz, biz de size fasık diyoruz. Biz bütün işleri tedvin ve takdir eden Tanrı tarafından size musallat edildik. Yeryüzünün batı ve doğusu bizim elimizdedir. Hiçbir yere kaçıp kurtulamazsınız.